Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Başak Burcu ayına doğanlar için, yükselen Başaklar için tarot açılım yapıyoruz. Ee, konumuz yakın zamanda Başak Burcu nasıl bir olaylar yaşayacak? Nasıl bir olaylar kendiniz içine bulursunuz? Ve bu olaylarınız nasıl hayatını değiştirebilir? Evet, başta bir enerjinizi bakalım. Şu anki ne durumdasınız? Nasıl bir hayat yaşıyorsunuz? Beni izlerken ne hissediyorsunuz? Kimsiniz? Bakalım kartları sizin enerji alacak mı, almayacak mı? Neler, sizinle ilgili neler söyleyecekler? Neden bunu bakıyoruz? Bu açılım sizin için uygun olup olmadığını bakıyoruz. Buradan çıkan enerji kartta şu biraz önce çıkacak olan enerji, çıkacak kartlar sizin durumunuza benziyorsa demek ki bu açılım sizin için ve izlemeye devam edin. Şimdi enerjinizi alalım. Başak Burcu niyetim, yükselen Başak Burcu niyetim. Bütün abonelerime ve izleyicilere şifa olsun. Hayırlara vesile olsun. Başak Burcu şu anki durumunuz, şu anki enerjiniz. Bak bende ne oldu, ne çıkacağını bilmiyorum. Tılsım dörtlüsü. Bir şey burada bir şey bağlısınız görüyorum size. Bir şey elinizde bir şey sıkı sıkı tutuyorsunuz. Biraz bak buradan bir para biriktirmeniz lazım bak. Para biriktiriyorsunuz bir şey için. Bir şey biriktiriyorsunuz. Bir şey değer, sizin için değerli bir şey. Para finansal konular mesela olabilir. Burada para biriktiriyorsunuz. Şey için bir hedefiniz var. Ya da biriktirmeniz lazım. Bakalım kartlarımızın kupa altısı. Anladığım kadar burada bak geleceğinizle ilgili çocuklarınız varsa bu çocuklarınız için biraz birikimler yapıyorsunuz. Çocukların geleceğiniz için. Ve çocuklara çok bağlısınız. Çocukları bak buradan görüyorum. Çok bağlısınız. Ve bazı insan hani çocuğunuz yoksa arkadaşlar bu geçmişinize çok bağlısınız. Geçmişinizde geçmişinizde çok hala yaşıyorsun. Bak geçmişinde bir olay oldu ve onu o kadar bağlı, bağlamışsınız. Bir şey değiştirmek istemiyorsunuz buradan görüyorum. Ya çocuklarınız varsa çocuklarınızı çok değerli görüyorum burada asla e, Başak Burcu. Buna sımsıkı sarılıyorsunuz.
Evet, bir değişim bekleniyor senin için. Bak nasıl bir, bir şey, bir şey eskiye çok, bak bir şey bitmiş demek ki. Bir şeye çok bağlısınız. Ama burada artık bitmiş bir değişim var senin için. Bir yere gitmeye, bir yola gitmeye, bir ikamet değiştirmene gerekiyor. Bir işin değiştirmene gerekiyor. Çok sevdiği, çok bağlandığı bir işin değiştirmeye gerekiyor. Evet, bu da çok fazla mesela sana çok fazla mesela iş, iş var ama bu işi stabil bir iş. Bir işe gidiyorsun, bir sabah gidiyorsun, akşam eve geliyorsun. Evet, bir stabil bir maaşın var. Aylık bir maaşınız bağlı var. Ama çok fazla para kazanamıyorsun ama yeni bir şey var. O işi kaybetmek istemiyor, değiştirmek istemiyorsun. Çünkü neden? Çünkü bunu bu stabil hayata alışmışsın. Ve bunu değiştirmek istemiyorsun ama değişimler var, değiştireceksin. Bak bu, bu fikir değiştireceksin. Demek ki bir şey de, bir çok bağlı şeylere bir değişiklikler olacak. Bu iş olabilir. Eski eskiye bir şey bağlı. Geçmişinde yaşadığı ilişkileri artık arkana bırakacaksın. Ne demek? Eski de bir yaşamış bir ilişkisin. Bu ilişki bitmiş olabilir. Ama hala ona bağlısın. Hala onu hayalinde yaşıyorsun. Evet, belki hala bağlı, bağlantı ne? Bir çocuklar. Çocuklar hala bu buradan o kişiyle bağlantını, çocuklar arasında bir bağlantı kuruyorsun. Demek ki kılıç altısı bir değişim artık. Bu kişiye ilişkiyi arkana bırakacaksınız görüyorum. Bir değişim bekleniyor. Bak her şey yoluna giriyor. Hayatınızda her şey yoluna giriyor. Evet, tılsım sekizlisi. Burada bir yeni bir iş, Başak Burcu için bir iş değiştireceksiniz. Bu bir pozisyon olabilir. İş değil, belki pozisyon olabilir. Ya da işiniz başka bir şehirde olacak. Bundan dolayı aileyle beraber hep, hep, hepiniz taşınmanız gerekiyor. Hem de ikamet bir işten dolayı hem ikamet değiştiriyorsunuz hem de çocuklarını, çocukların okulları, çocuklarını düzenini değiştiriyorsunuz. E birileri için hayatınıza bak, özel hayatına bu kaç kelime, hayatınıza gelecek olan yeni bir insan. Ve değnek kraliçesi. Bir hedefinize peşine gidiyorsunuz bak. Bu istediğiniz bir şey olacak. Bak mesela bir iş değiştirmeyi iste, siz istediniz ve burada bir fırsatınız önünde açıldı. Evet, önünüz açık. Önünüz açık arkadaşlar. Geleceğiniz parlak. Gidin, değiştirin. Geleceğiniz parlak. Öyle Başak Burcu. Güzel bir enerji aldı genelinde. Geleceğiniz açık. Hedefinizin peşine gidin bak. Hedefiniz neyse bunu Bunu hedefinize ulaştırmak için bak geleceğinizde hatta üç tane bir fırsat açık. Bak bir şey değiştirdiğiniz zaman geleceğine açılıyor. Ee, yeni bir şey hayatınıza yeni bir fırsatlar giriyor. Öyle söyleyeyim. Geleceğiniz parlak Başak Burcu. Değiştirmeye korkmayın. Bak çok bir şey sıkı sıkı bağlandınız. Bir şey değiştirmeyi istemiyorsunuz ama demek ki bir şey yaşayacaksınız. Bir olay ve bunu değiştirmeye karar vereceksiniz. Evet bakalım şimdi bu enerjinizi aldık. Şimdi bakalım nasıl bir olaylar karşı karşıya çıkacaksınız Başak Burcu. Bu enerji olanlar izlemeye devam edin. Bakalım neler yaşayacaksınız. Hangi bir olaylar yaşayacaksınız. Başak Burcu niyetim. Yükselen Başak Burcu niyetim. Evet bu birinci olay. Bu ikinci olay. Bu üçüncü olay. Bakalım neler çıkacak. Güneş. Bak resmi bir resmi şey var. Bir resmi bina var. Bir resmiyet. Resmi kurum. Bilmiyorum, bu devlet kurumu olabilir. Ve güneş var burada. Demek ki bir şey ne demek? Bir güzel bir haberler olacak. Burada bir sınava mı girdiniz? Bir şey kuraya mı başvurdunuz? Çünkü bir rakipleri ellediniz görüyorum. Bak rakiplerinizi elleyeceksiniz. Bu bir rakipleriniz. Rakiplerinizi elleyeceğinizi görüyorum ben. Mesela dedim ki bir sınav olabilir. Sınava bir kuraya katıldınız. İş ilgili bir kura olabilir. Ama resmi kurumlarına, devlet kurumlara ilgili ve rakipler var. Rakipler e, rakipleri eleyeceksiniz. Öyle söyleyeyim. Bak kartlarımız neler söyleyecek. Bu tarot bu konuda neler söyleyecek. Çünkü orada bir aydınlık var. Bak resmi devlet kurumları ilgili bir aydınlık var. Güzel haberleriniz var. Mutlu haberleriniz var. Ama rakipleriniz var. Rakipleriniz de var. Bunu unutmayın. Bunu dikkat edin. Rakipler ortaya çıkacak. Mesela bir şey, bir kuruma gideceksin. Resmi kuruma başvuracaksın ama orada çok rakip olacak. Ama değişim bak, değişim size görünüyor. Demek ki bu rakiplerinizi elenebileceğiniz de bir şans. Bak güneş ne demek? Güneş bir şans arkadaşlar. Pozitif. Pozitif olmanız lazım. Pozitif sayesinde bu şans üzerinde çekeceksiniz. Evet bak değnek ası bir, yeni bir başlangıç. Bu ne? Resmi bak resmi bir kurumda yeni bir başlangıç.
Araba bak, savaş araba. Ne demek? Büyük bir savaş başlıyor. Mesela devlet işe girmek için, evlenmek için, bir kura kazanmak için büyük bir savaş başlıyor. Savaş arabası ne demek? Zafer görünüyor. Zafer nerede? Rakipler. Rakipleri kazanabileceğinize bak. Unutmayın. Rakiplerin eğlenebileceğinize. Savaş arabası arkadaşlar bak bu kolay olmayacak. Öyle diyorum. Bir şey savaş açmanız gerekiyor. Nasıl savaşta? Kolay değil demek. Bir şey yapmak gerekiyor. Bir engelleri geçmek gerekiyor. Belki birkaç kez kaybede, kaybedebilir, bir muharebe kaybedebilir ama sonu bak, sonu güzel arkadaşlar. Sonunda zafer var. Onun için bak bu zafer nasıl oluyor? E, sizin elinizde kontrolü olduğu zaman bir rakiplere karşı bir acımasız olmanız lazım. Acımasızdan öyle şeyde şiddetle bahsetmiyorum arkadaşlar. Rakiplere karşı kurnaz olmalısınız. Öyle diyeyim, kurnaz olmalısınız, uyanık olmalısınız. Rakiplerinize fırsat vermeyin. Zafer sizin elinde. Zafer sizin elinde. Onun için bu zaferde, bu fırsatlarda bak güneş her zaman bir fırsatlar verecek size. Rakipleri yenmek için. E, değnek kraliçesi, istediğiniz şeylere ulaşıyorsunuz. Bak özellikle değnek kraliçesi. Belki bu konuda hadi kadın izleyiciler için söyleyeyim. Kadın izleyiciler için burada zafer sizin elinde. Erkek izleyiciler için bu da sizin için bu zafere ulaşmak için kadın önemli bir rol oynayacak. Kadın kimdi bakalım? Kadın bu kadın hayatı değiştirecek. Bak önemli bir haber verecek sana kadın. Ve kadın izleyiciler için öyle diyeyim. Hayatında bir köklü bir değişimler bekleniyor. Kadın, kadın Başak Burcu, yükselen Başak Burcu. Burada sadece Başak Burcu değil, bak bak değnek kraliçesi. Bir kadın, beni izleyen bir kadın varsa bu senin için bak iddialı bir kadınsın. Bir hedefin varsa burada senin için önemli bir haberler var. Bak mahkeme kartı, köklü bir değişim bekleniyor. İkinci olaya geçtik. İkinci olay, burada bir dağ ya da bir, bir şeyiniz var. Sorun var. Bir, bir erkekle bir sorunuz var. Bu bir arkadaşınız olabilir. Samimi bir arkadaş. Samimi. Bundan bir tartışma görecek bir sorun olur. Bu kişi bir konuda sana bir engel çıkacak. Bununla yüzleşeceksin. Bununla yüzleşeceksiniz. Ya da bu kişi, bu süpürge var. Bu bir erkek. Hayatında bak, bu erkeğin hayatında ilgili bir sorunlarınız var. Bir daha kadar sorunu var. Ne bileyim ne alakalı bilmiyorum, bakmadım. Ne alakalı bir sorun bakalım.
Bir kart çıkalım. Değnek altısı. Burada bak bir ile e, ne demek? Tekrar bir zafer kaldı. Ne alakalı sordum sorular. Demek ki bir yerde onay almak istiyorsun. Bir kura geçmek gerekecek. Bundan sorun var. Ama bak zafer, burada da zafer. Ne demek? Bu sorun kaldırabileceğiniz görünüyor. Bak bir yerden engel varsa zafer sizin elinde bak. Kontrolü sayesinde bak bu liderlik ruhu, liderlik ruhu sayesinde. Bak bu kartlarımız diyor ki size zafer zafer veriyor. Size zafer işaret ediyor ama burada diyor ki bunu gökyüzünde düşmeyecek bu zafer diyor. Senin mücadele sonunda bu zafer olacak diyor. Senin liderlik ruhu sayesinde bir zafer. Bak bunu unutmayın. Bak bir zafer bir şey kazanacaksın. Bir yerde onay alacaksın. Bir an yer kaldıracaksın. Bunu sen yapacaksın. Bak burada bir mucize yok. Bu bir zor mücadelenin sonunda bu zor, bu sonu, bu zorlukları aşmışsın. Bu liderlik her şeyi sen yapıyorsun. Bak kimse seni ya, bu ata binen sensin. Ne demek? Her şeyi sen yapacaksın. Senin seni verdiği mücadele, mücadele sonunda bu engelleri kaldıracak. Çünkü bazen benim böyle bir mesajlar geliyor. Gerçekleşmiyor diyor. Olmuyor. Ama sen oturursan, oturursan sana kapı çalmaz ki zafer diyor. Bir mücadele vereceksin. Bu bir kolay değil. Bak bir savaş arabası çıkıyor burada. Ne demek? Savaş ne demek biliyor musunuz? Bir şey savaş açmanız gerekecek. Ve sonunda zafer oluyor. Hani ben bazı açılımlarda kolaylaştırıyorum da savaş araba dediğin zaman bu bir anlamanız lazım. Savaş ne demek? Zor olacak ama sonunda kazanabileceğiniz görünüyor. Evet bu bak bu sorunlarda arındırabileceksiniz erkek izleyiciler. Ben en zafer görünüyor. Bak senin hedefinde bir şeyde bir şey de o yolda koyan bir şey var. Büyük bir yol, bak daha kadar sorun var ve bu dağı aşmak kolay mı olacak düşünüyorsunuz? Ama kartımız diyor ki size bir işaret, bunu yapabilirsin diyor. Evet. Evet şimdiye kadar bu açıklama yapmadım. Çünkü bazen diyor ki arkadaşlar gerçekleşmiyor, olmuyor. Ama bak olmuyor. Bu bunu için nasıl bir mücadele verdiyse. Ben her zaman kartlarımız ne diyor arkadaşlar? Kartlar, kartlar burada bir şey size bir yol gösterir. Bunu unutmayın. Bir yol. Bu yolda yürüyeceğiniz bu diyor. Yapabileceksiniz diyor. Evet bu, bu, bu zafer yeni iş yanına görünüyor. Ne demek bu? Demek ki yeni bir iş, yeni bir şey, bir yeni bir mesela iş kurmak için istiyorsun. İş kurmak istiyorsun. Bir kendi işi yapmak istiyorsun. Bunun için büyük bir engeller olacak diyor. Bir yerde onay alabilmek için.
Ama da kartımız diyor ki bunu yapabileceğiniz görünüyor. Bu iş konusunda istekleriniz, istediğiniz şeyi gerçekleştirebilir mesela. Bir yerde onay alabilirsin. Yeni müşteriler kazanabilirsin. Bak her şey liderlik, liderlik ruhu sayesinde her şeye ulaşacaksın. Bak. Evet, bir şey titizlikle yapacaksın. Bir şey e, özenle yapacaksın. Ve bunu sana sonunda bir zafer getirecek. Öyle de bir tanıtmaç. Mesela kendi işiniz var Başak Burcu. Bir ürün alacaksınız. Yeni bir müşteri alacaksınız. Bak yeni bir iş var. Ve bu işi titizlikten ustaca yaptıysa, en özendiyse bir iş olsun bak. Yeni bir iş alacaksın, en özenli. En fazla özenli o işinde. Ve bu iş seni yükseltecek bak, ne tanıtacak etrafına, yaptığın iş beğenilecek, daha çok müşteri getirecek. Ona için ne yapıyorsunuz yapın, bunu özenle yapmaya çalışın bak. Bunu nasıl zaferine ulaşacağınızda bir kartları yolunuzu gösteriyor arkadaşlar. Aşıklar kartı, Güneş. Bu bir ilişki dedim. Bir ilişki artık ortaya çıkacak, öyle dedim. Yeni bir ilişkiler ortaya çıkacak. Demek ki hayatınıza bir engel kaldıracaksın. Yeni bir yuva, yeni bir aile kurmak için, yeni bir ilişkileri, yeni bir ilişkileri başlatmak için engeller kaldıracak, kalkacak, kaldıracaksınız. Bak siz yapacaksınız. Bu engeller siz kaldıracaksınız. Kendi kendi kalkmaz. Tekrar söylüyorum. Kaldıracaksınız. Bak siz yapacaksınız. Ve hayatınıza yeni bir aşk geliyor. Güneş kartı, yeni bir ilişkiler ortaya çıkıyor. Evli olanlar için bu da yapıcı, mesela evlilik bir ay eşinize, partnerinize ilişkiniz bitmediyse, ay ilişkiniz bitmediyse arkadaşlar, bir yol ayrıma düştünüzse, aranızda birler girdiyse, bak bir rakip aranızda bir rakip girdiyse, demek ki bu rakibinize yeni, yeni özel hayatınıza rakip, mesela üçüncü kişi, sevgili, metresi girdi, işinize karıştıysa, bunun bu rakibi yenebileceğiniz görünüyor. Her şey sizin elinde. Yoruldum, bak tükendim. Ve gerçekten bir değişim bekleniyor. Bak bir yol var. Sonunda üçüncü olay bir yol. Bir, bir değişim, bir şey değiştireceksin. Ve kadın, bu kadın izleyicileri yeni bir başlangıçlara bakıyor. Yeni tertemiz, rahat bir başlangıç bekleniyor. Ya da bu kadın bir değişim yapacak hayatında ve çocuklarla beraber bir yere yola girecek, gideceksiniz. Bak bu çocuk, çocuklarınız varsa çocuklarla beraber bir yola gidiyorsunuz. Bazen geçmiş, geçmişini arkanda bırakıyorsunuz.
Kadın izleyiciler için öyle diyeyim. Bir çocuklarla beraber yol ya da çocuklarla beraber bir yerde uzak bir yol olabilir birileri için ya da bir için bir hayatınıza girecek olan bir değişimler. Güzel, rahat, tertemiz değişimler görünüyor. Evet Başak Burcu, gerçekten çok yoruldum. Bakalım bu, bu son olay. Evet. Belki bir tatile gideceksiniz. Üçüncü olay. Çocuklarla beraber. Güzel bir tatil olacak. E bunun için paranızı biriktirin. Biraz, evet. Hayır öylece bir düzeniniz değişecek. İmparator kartı. Finansal konularda bak öyle diyeyim, bir rahat bir dönem bekleniyor sizin için. Tılsım ortası bak bir yeni bir e, imparator ne demek? E, maddi konularda bir güç elde edeceksiniz. Belki böyle bir güçlü kişi, maddi olarak güçlü bir kişi, bu eşiniz olabilir. Ya otorite olan kişi, bu patronunuz da yakın zamanda bir maaşınıza zam yapabilir, ikramiyenize verebilir. Ee, ya da dediğim gibi bir iş değişimi, bak bir değişim var, bir güzel bir iş değişimi yaşayacaksınız. Ne olursa olsun bak çıkan kartlar, bak finansal bir güç görüyorum burada. Ne yaşayacaksın, yaşayın, rahatlayacaksınız. Finansal konularda elde, finansal konularda bir e, imkanlar elde edeceksiniz. Dedim birileri için belki eşinizle bir tatile gideceksiniz. Güzel bir günler bekleniyor sizin. Ama genelinde bak süper bir açılım. İnşallah da öyle oldu. Bu, bu güzel bir enerjinize bak Başak Burcu'nu gönder gönderiyorum. Öyle de oldu. Rakip hayatınızda ilk rakipleriniz varsa bu rakiplere inşallah eğlenirsiniz. Bu rakiplerin üstüne gelirsiniz ve hedefiniz neyse bu hedefinize ulaşırsınız. Sizden rica video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kal.